Kasabanın meydanında toplanan kalabalık nefeslerini tutmuş bekliyordu. Ortada bir arazi davası, bir yanda gariban yetim Ömer, diğer yanda kasabanın en zengini, gözü doymak bilmeyen Rüstem Ağa ve terazinin dengesini değiştirecek olan yalancı şahit Bekir. Bekir, üç kuruş para için ahiretini satmaya hazırdı. Gördüm diyecekti, o tarla Rüstem Ağa'nındır diyecekti. Hem de Allah'ın kelamı üzerine el basarak. Ama Bekir bilmiyordu ki, yalan yere edilen yemin sahibini dünyada rezil, ahirette zelil eder. O gün o meydanda Bekir'in dili sadece kelimeleri değil, kendi ecelini de mühürleyecekti. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Nurlu Bilgi ailesinin hakikat sevdalısı güzel insanları. Gönül dünyamıza hoş geldiniz. Bugün heybemizde yalan yere yemin etmek evleri ıssız bırakır hadisi şerifinin canlı bir örneği var. Bir yetimin hakkını gasp etmek için Kur'an-ı Kerim'e el basıp yalan söyleyen bir adamın daha sözü bitmeden nasıl ilahi tokadı yediğini anlatan bu yaşanmış hadise kalplerimizi titretecek. Çaylarınızı tazeleyin, kemerlerinizi bağlayın ve bu ibretlik olaya kulak verin. Bismillah. Rüstem Ağa kasabanın en verimli arazisine göz dikmişti. O arazi babasından kalan tek miras olan yetim Ömer'e aitti. Ömer o tarlayı eker, biçer, hasta anasına bakardı. Ama Rüstem Ağa sahte belgeler düzenledi. Bu tarla dedemindi, Ömer işgalci diye dava açtı. Mahkeme heyeti köye keşfe geldi. Hakim Bey, şahit var mı diye sordu. Ömer'in şahidi yoktu. Sadece Allah biliyor hakim bey, burası benim diyebildi boynunu bükerek. Rüstem Ağa ise sinsice gülümsedi. Benim şahidim var hakim bey, köyün eskilerinden Bekir dayı her şeyi bilir, dedi. Bekir, köyün ayyaşı, paraya tamah eden, imanı zayıf bir adamdı. Rüstem Ağa ona bir kese altın vermiş, mahkemede benim lehime konuş, ömrünce rahat et, demişti. Bekir, o altınların hayaliyle mahkeme heyetinin önüne çıktı. Hakim Bey Bekir'e sordu. Bu tarlanın kime ait olduğunu biliyor musun? Doğruyu söyleyeceğine, yalan söylersen Allah'ın lanetinin üzerine olacağına yemin eder misin? Ömer atıldı. Bekir amca etme, sen bilirsin babamı, sen bilirsin bu tarlanın bizim olduğunu. Üç kuruş için yakma kendini, diye yalvardı. Bekir bir an durakladı. Ömer'in gözlerindeki masumiyet içine işledi ama cebindeki altınların ağırlığı daha ağır bastı.
Yemin ederim hakim bey, dedi. Hatta hızını alamadı, inandırıcı olsun diye oradaki camiden getirilen Kur'an-ı Kerim'e elini bastı. Allah şahidim olsun ki bu tarla Rüstem Ağa'nındır. Ömer yalan söylüyor. İşte o an Bekir'in son kelimesi ağzından çıkar çıkmaz gökyüzünde ne bir bulut vardı ne bir tufan. Ama Bekir'in olduğu yere sanki görünmez bir yıldırım düştü. Bekir, Ömer yalan dedi ve cümlesini bitiremedi. Gözleri yerinden fırlayacakmış gibi büyüdü. Eli el bastığı Kur'an'ın üzerine yapışıp kaldı. Çekmek istiyor, çekemiyordu. Sonra ağzından korkunç bir hırıltı yükseldi. Dili, o yalan söyleyen dili ağzının içinde şişmeye başladı. O kadar şişti, o kadar büyüdü ki ağzına sığmaz oldu, dışarı taştı. Rengi kapkara kesildi. Bekir nefes alamıyordu. Boğazından çıkan sesler insan sesine değil, boğazlanan bir hayvanın hırıltısına benziyordu. Meydandaki herkes dehşet içinde geri çekildi. Rüstem Ağa bile korkudan sapsarı olmuştu. Hakim Bey, "Ne oluyor buna, doktor çağırın" diye bağırdı. Köylüler Bekir'in elini Kur'an'dan ayırmaya çalıştılar ama nafile. Sanki mıknatısla yapışmıştı. Bekir olduğu yerde dizlerinin üzerine çöktü. Gözlerinden kanlı yaşlar akıyordu. Ömer'e bakıyor, sanki affet demek istiyordu ama o kara dili konuşmasına izin vermiyordu. Beş dakika. Sadece beş dakika içinde Bekir, çırpına çırpına o meydanda herkesin gözü önünde can verdi. Öldüğünde dili hala dışarıdaydı ve kömür gibi simsiyahtı. Cesedi morarmış, yüzü tanınmaz hale gelmişti. Olay yerindeki herkes kelime-i şehadet getirdi. Hakim Bey kalemi kırdı, dosyayı kapattı. Bu davanın hükmünü Allah verdi, dedi. Rüstem Ağa'ya döndü. Al tarlanı da git, eğer yiyebilirsen, dedi. Ama Rüstem Ağa da yiyemedi. O günden sonra aklını yitirdi. Bekir geliyor, diliyle beni boğuyor diye sayıklayarak dağlara kaçtı. Kıymetli dostlar, Bekir'in cenazesi yıkanırken gassal korkusundan işi yarım bıraktı. Çünkü ağzından sürekli pis, irinli bir koku yayılıyordu. Mezara konulduğunda toprağa atanlar içeriden yılan tıslamasına benzer sesler duyduklarını yemin ederek anlattılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Büyük günahların en büyüğü Allah'a ortak koşmak, ana babaya asi olmak ve yalan yere yemin etmektir.
Bir karış toprak için, üç kuruş menfaat için ebedi hayatımızı yakmaya değer mi? Yalan yere edilen yemin sadece bir söz değildir. O, Allah'ı şahit tutarak Allah'a iftira atmaktır. Ve Allah kendisine iftira atanı asla cezasız bırakmaz. Bugün mahkeme salonlarında, ticaret masalarında yalan söyleyip kazandığını sananlar, Bekir'in o kapkara dilini ve hazin sonunu akıllarından çıkarmasınlar. Gerçek kazanç dürüstlüktedir. Gerçek huzur hakikattedir. Rabbim dillerimizi yalandan, kalplerimizi nifaktan, rızkımızı haramdan temizlesin. Bizleri doğruluktan ayırmasın. Bu ibretlik hadise kalbinize dokunduysa, sevdiklerinizle paylaşın ki hayra vesile olun. Unutmayın, susan dilsiz şeytandır, hakkı haykıransa Allah'ın kılıcıdır. Allah'a emanet olun.